Burada da Mars'ımız var. Cıkı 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 cıkı. Gel. Bakın burada. Hadi in.
Mars. Bak vallahi buradan göremiyorsun.
Şimdi köyümü tanıtacağım. Burada tavuklarımız var. İçeri girmişler. Burada da vardı. Arkadaşlar normalde şu an yollayacaktım. Telefonumdan yollayamıyordum. Ben de tabletimden çekmeye karar verdim. Burada ördeklerimiz var. Tavuğum var. Daha içeri girmemişler. Şurada bisikletim. Sonra şurada bir tane beyaz kuş ve şeyler var. Ben görebiliyorum ama siz yani tabletin açısından dolayı göremiyorsunuz. Sonra burada bahçemiz var. Burada da. Ha, durun size bir şey göstermeyi unuttum. Bakın. Buraya kapatalım. Tabletimi şuraya koyacağım. Siyah görüyorsunuz. Videonun sonunda sürprizim var. Normalde diğer videom 3 dakika olacaktı. Ama şu an 1 dakika oldu. 2 dakika olacak birazdan. Şu an 3 dakika yapmaya çalışıyorum bir şeylerle oyalanarak. Burada yan bahçemiz var. Siyah tavuk, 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 tavuk. Sonra traktörüm. Böyle bir şey var. İsmini bilmiyorum. Fıçı var. Tuğlalar var. Burada güzelce bir ateş yanıyor. Hayır. Burada yuvarlak taş var. Burada fosforlu okumlar ve kramponlarımız. Gelelim sürprize. Oy. Görüyor musunuz? Bakın. Daha yeni doğdu minicik.
Çok tatlı değil mi? Hemen kapatalım. Sonra burada heykellerimiz var. Haberiniz olsun, 3 dakika olmuş. Birazdan kapatacağım videoyu. İlk videom olacak. Ve burada bunlar var. Eriklerimiz. Hatta göstereyim. Armut mudur, erik midir bilmiyorum ama. Sonra ördekleri gösterdik. Mük. Mük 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 mük. Çeşmemiz var burada. Nasıl çalışıyor bilmiyorum. Odunla bağlanmış. Hey. Gelelim videonun sonuna. Şimdi arkadaşlar, burada şeyler var.